Oy canım kedim benim ya. Sen evin dışına niye çıktın buraya? Gel bakayım buraya. Evin içine geri koyalım seni. Buralar hep tehlikeli yani. Gel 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 gel. Edasu Edasu kapıyı aç.
Hah, dur dur açtım, gel bakalım gel.
Baksana kuzu dışarı kaçmış.
Aa ya nasıl kaçmış ya, bu kedi de ne kadar yaramazlaştı iyice ya. Bak yine kapının oraya gitti.
Dışarı kaçmak istiyor herhalde baksana. Ama dışarıda köpekler var, onu yerler.
Allah Allah. Otur şuraya otur.
Ya kuzu otursana şuraya, Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar yaramaz bir kedi bu böyle ya.
Evet ya, mamasını da koydum da yemiyor hiç ya. Üf, şu yaptığına bak.
Şey nerede? Luna nerede?
Luna bilmiyorum ki ya. Of, o da mı kayboldu?
O diğer kedimiz de kaybolmuş ya. Of, herkes kayboluyor bugün de ya. Nereye gitti hiç anlamıyorum.
Allah Allah. Üst kata çıkmamıştır bence ya.
Neyse ya, boş ver. Bir güzel yemek yiyelim şimdi. Ondan sonra da bugün oyun ve eğlence günü değil mi?
Hayır, bugün hiç de oyun ve eğlence günü değil.
Niye, ne oldu? Ne oldu Edasu?
Sen yeni haberleri duymadın mı yoksa?
Ne olmuş haberlerde, ne var?
Kerem komiser öldü.
Ne, Kerem komiser mi öldü? Nerede? Hayır olamaz. Kerem komiseri çok seviyordum ben.
Ben de çok seviyordum ama yapacak bir şey yok ya. Düşmanlarla savaşırken böyle bir şeyler yaşanmış. Ya, mezarına gidecektik hatta bugün.
Aa, doğru doğru, mezara gidecektik. Ben de çiçeğimi yanımda aldım bak.
Evet, ben de bir tane kırmızı gül aldım. Bir de bir şey aldım. Lale aldım.
Benim çiçeğim, benim çiçeğim daha iyi. Sen küçük çiçek almışsın bir kere.
Ya benim param bu kadar vardı. Ne yapabilirim?
Dur kapıyı geri kapatalım da kuzu şimdi hemen kaçmasın tekrardan.
Tamam.
Dışarıdaki köpek onu yer yoksa.
Tamam. Hadi arabaya gidelim mi?
Gel gel. Mezarlıkların oraya gideceğiz. Mecburen e, Kerem komisere bir çiçek bari verelim yani en azından.
Evet evet hadi gidelim. Çok üzgünüm şu an, ağlamamak için zor duruyorum.
Hop, tamamdır, geldik işte. İşte burası mezarlık, olamaz ya, ne kadar da hüzünlü.
<laughs> Evet. Ee, burası Kerem komiserin mezarıydı.
E, burası mıydı? Bak ama tahtayla kapatmışlar burayı.
Allah Allah. Daha geçen şunlar gibi gözüküyordu. Niye böyle olmuş?
Allah Allah, Kerem komiserin çiçeklerini mi kıskandılar acaba? Bak böyle kocaman çiçek getirdim diye.
Dur ben de koyayım başkalarına bari de. Ya bu adamcağız nereye gitti, yoksa mezarındayken mi kaçırdılar?
Aa, belki de gerçekten ölmemiştir. O yüzden kaçıp gene düşmanlarla savaşıyordur Edasu. Ne diyorsun?
Bilmiyorum bilmiyorum, onu bir şekilde bulmamız lazım. Bunu yapsa yapsa cadı yapmıştır.
Cadı mı? Ulan cadı var ya, seni bir bu elime geçirirsem böyle tak tak şak şak döveceğim böyle cadıyı.
Of, evet çok haklısın ya. Neyse cadıyı bulmaya gidelim mi?
Hadi gidelim. Cadının nerede olduğunu biliyorum ben.
İyi, tamam o zaman gidelim bakalım.
Ulan cadı, ulan cadı. Cadı tam olarak neredeydi ama birazcık söylemen gerekebilir Edasu'cum.
Tamam dur bir.
Sen...
Aa! <laughs> Ne oluyor?
Aa! Neyse geri çıktık. Neredesin?
Aa, sen neredesin?
Niye atladın arabadan?
Ha?
Ben buradayım Edasu, görmüyor musun?
Ha geldim.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ay bir an korkunç şeyler oldu. Gel bin hadi.
Niye arabayı sen sürmeye başladın ya?
Ya niye süremez miyim? Yasak mı?
Neyse hadi bizi cadının inine götür de ne yaparsan yap.
Tamam hadi götürüyorum götürüyorum. Allah.
Aha işte geldik. Burası cadının evi olması lazım. Bak büyülü büyülü.
Evet. Çok korkunç gözüküyor şimdiden.
Ama Edasu senin de sihirli güçlerin var. Senin sihirli güçlerinle cadıyı alt edebiliriz.
Benim sadece şu an uçma yeteneğim var. Başka bir şeyim yok ki.
Tamam yeter yeter. Aa burada da büyülü silahlar varmış.
Evet.
Bunlar da yeter.
Ben de alayım şunlardan biraz.
Of benim alacağımı aldın Edasu ya.
Özür dilerim.
Döveceğim seni. Aha bak. Olamaz, cadı kekoların beynini yıkamış. Baksana kekolar bize karşı savaşmak için bekliyor.
Evet, kekolarla işbirliği yapmış resmen ya. Olamaz. Allah.
Kekolara, kekolara bir dal teklif etmiştir. Kekolar da hemen kabul etmiştir zaten.
Değil mi? Bence de kesin.
Hayatı pahasına dövüşmek için.
<laughs> Evet ben Allah. Ben en iyisi uçma yeteneğimi kullanayım.
Tamamdır. Buradaki lavlara asla dokunmamamız lazım. Yoksa yanarız cayır cayır.
Evet. Hadi gel yukarıya doğru. Ben de şöyle atlayayım, seni bekleyeyim.
Geldim ben de, o kadar yavaş değilim.
Ay.
Kekoların devamı var burada da. Vur bunları.
Evet vuruyorum vuruyorum.
Pislik kekolar.
Of bu kekolar da yani çok fazla ya. Bir kere görünce yüz tane çıkıyor.
Evet hemen bölünüyorlar amip gibi.
<laughs> Neyse hadi yukarıya doğru çıkalım.
Hadi, hadi. Sen zaten uçabiliyorsun. Niye merdivenden çıkıyorsun da?
Ya boş ver, bir şey olmaz. <gasps>
Aha. Baksana kafalarını görüyorum bunların.
Aa manyaklar manyaklar ya, şu tiplere bak.
Ee, Titriyorlar bunlar. Manyak mıdır nedir bunlar ya? Allah'ım ya Rabbim. Vur şunlara.
Hepsinin işini bitirelim.
Al lan, al lan, al lan. Sen de al. Sana da sümük silahı sana da.
Allah.
Tamamdır. Aha Huggy Wuggy var burada bak.
Evet. Aa çok korkunç gözüküyor.
Huggy Wuggy'yi hemen şöyle. Tamamdır, hallettik bunu da.
Evet. Aa sandıkta ne var?
Burada ne var? Bir tane anahtar varmış, aldım anahtarı.
Al hadi. Bakalım ne varmış kapıda.
Kapıdan diğer tarafa geçiyoruz. Geçtik. Oo arkadaşlar, ama bu yarışı yapmamızı istiyorsanız ve zengin olmak istiyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Kanalımıza abone olanlar inşallah çok çok zengin olur. Amin.
Amin amin. Hadi yarış yapalım. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım.
Ya bekle bir Kerem komiseri kurtaralım da öyle heyecanlanırsın ya, Allah'ım ya.
Ya tamam ya tamam.
Şuradan bir tane aldık. Bir tane de şundan aldık. Tamam. Heh, ben yarışa hazırım galiba.
Ben de bekle bekle ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Senden önce hazırlanacağım ben yarışa. Sen de mi yeşil aldın?
Ya bir şey olmaz, boş ver.
Olamaz. Hemen şöyle benzinimizi de dolduralım. Lıkır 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 lıkır.
Ben ben de dolduruyorum. Ya benzini mi içtin?
Heh.
Ne yaptın ya?
Hadi çabuk, hadi çabuk. Ben bütün gün seni mi bekleyeceğim manyak?
İyi. Gel Allah. Heh.
üç, iki, bir başla.
Allah. <laughs> Ya sen of ne yaptığını anlamadık sanki salak seni.
<laughs> Hemen şöyle bir de drift atalım şöyle.
Aa.
Hoppa, işte bu kadar.
<gasps> Bu da ne böyle?
Bunlar ne lan böyle Arefleri kendine pelesenk etmiş.
<laughs> Benim babamı evet babamı hipnotize etmiş olamaz.
Al lan. Bunlar senin baban değil mi? Ben de senin babanı şehit ettim o zaman.
<laughs> Neyse.
Şuna bak, devasa cadı. Devasa cadının burnuna vur. En zayıf noktası burnundaki o siyah nokta var ya, orası.
<laughs> Çirkin ya çirkin. Ben de vuruyorum ona, ben de vuruyorum. Hadi öl artık.
Ayağına vur, kıpırdayamasın manyak cadı.
Hadi vuruyorum. Köşe, köşeye sıkıştı. Bana vurma.
Kaçacak yerin kalmadı cadı. Teslim ol. Pislik, al bakalım.
Bence ölecek şimdi. Hadi öl artık ha.
Ah, hallettik.
Huu.
Bu işin de üstesinden geldik ha.
Evet ya, ne kadar süper bir ikiliyiz değil mi?
Evet evet. Aha, Kerem komiser orada bak.
Evet. Ee, onu alalım, onu alalım.
Yatıyor. Ya Kerem komiser ölmemiş. Baksana gözleri açık. Sadece içi geçmiş.
Bence de ya. Ya bu adam ölmez, tamam mı? O çok iyi bir polis.
Evet, Kerem komiser ölmez, bu savaş bitmez değil mi Edasu?
Evet, evet kesinlikle öyle.
O zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel, eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve de bay bay.